Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici TV. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Camtasia Studio eğitim serimizin 11. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde size captions'lardan bahsedeceğim. Yani altyazılar arkadaşlar, burada gördüğünüz. Ama altyazılardan bahsetmeden önce en son Visual Properties'i işlemiştik. Neden bu ikisini atladınız diye sorarsanız bunlardan anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen bir bahsedeyim onlardan. Voice Narrations kısmından hemen bir ses kaydı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu kısma geliyorsunuz bu şekilde tıklayıp daha sonra Start Recording deyip ses kaydına başlıyorsunuz arkadaşlar ve bunu WAV uzantılı olarak kaydediyorsunuz ve daha sonra importlayabiliyorsunuz Camtasia Studio programına. Yani hemen bir ses kaydı gerçekleştirmeniz gerektiği zaman buradan direkt yapabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar record kameradan da bilgisayarınıza bağlı olan kamera ile o kameranın görüntüsünü kaydedip yeniden importlayabilirsiniz buraya. Bu şekilde de kamera görüntüsü kaydedebilirsiniz. Şimdi geçelim Captions'a. Hemen örnek olarak bir video importlayalım. Import media diyorum. Ve masa üstünden video 1 adlı videoyu içeriye importladım. Daha sonra bunu basılı tutup track'e sürükledim. Yani katmanlara sürükledim. Ve Captions kısmına geldim. Şimdi ilk önce mesela yazalım. Ne yazıyor mesela bu videoda? Eğitici TV var. Tabii ben bu videoyu oynatmamam gerekiyor. Yoksa müzik benim sesimi bastırabilir. Mesela arkadaşlar biz bir örnek yazı yazalım. Ne diyelim? Evden içeriye hızlıca girdi diyelim. Mesela bu videomuzda şöyle birazcık ileriye getirelim. Mesela burada çıkacak şu anda videomuzda. Bunun ne kadar süreceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar uzun bir şekilde devam edeceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra bunun hani boyutunu falan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde seçelim mesela bold dersek kalın yazar. Bu şekilde buradan yatay bir şekilde yazmak falan var. Daha sonra 36 kısmından boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bakın 40, 48 yaptık. Daha sonra 14 yapalım. Yeniden biz bunu normal ayarlarına getirelim. 36 yapalım. Bu kısımdan da fontu değiştirebilirsiniz. Şuradan güzel bir font bulsak bari. Yani şunu seçelim. Daha sonra buradan büyüklüğünü bu şekilde değiştirebilirsiniz yazıların. Buradan yazının rengi ne olsun mesela, şöyle koyu mavi olsun. Buradan arka plan ayarlayabiliyorsunuz. Arka planda turuncu olsun diyelim. Ama mesela arka planı siz olmamasını istiyorsunuz. O yüzden buraya o zaman buraya gelip no background deyip arka planı yok edebilirsiniz. Bunu yeniden kaldıralım.
Mesela arka planın yeniden bir rengini değiştirelim bunu biz de. Bir garip oldu. Ne iyi olur? Sarı. Evet, sarı yapalım. Mesela transparanlık var. Mesela şöyle yaparsanız birazcık daha koyu bir renk. Yani arka plana göre opaklık oluyor. Şöyle yaparsak çok az bir şey. Yine şöyle bir şey var mesela. En uygunu şu. Bunu yapalım biz. Bu şekilde kalsın. Daha sonra işte sağa sola ortaya dayalı olacağı default diyelim. Buradan da altyazıyı gösterip veya göstermemeyi ayarlayabilirsiniz. Mesela şimdi burada evden içeri hızlıca girdi yazıyor. Daha sonra ne yazmasını istiyorsunuz? Annesine diyelim. Annesine yemek hazır mı diye bağırdı diyelim. Bakın bu bununla birleşik, yani siz bunu nereye oynatırsanız bu da onunla birlikte geliyor. Yani bu size altyazı yazmanızda çok kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu buraya getirelim. <clears throat> Daha sonra da bunun büyüklüğünü şöyle ayarlayabiliyoruz. Bakın bunu arttırırsanız bu azalıyor. Bunu arttırırsanız da, bunu azaltırsanız da bunun ekranda görüntülenme süresi çoğalıyor. Şimdi ben bunu başlatayım mesela. Ama konuşmayayım tabii, zaten müzik bastırır sesimi de. Yani bu şekilde mesela 2-3 tane daha şöyle bir şeyler yazalım. Evet, mesela şimdi başlatalım. Yeniden şuradan başlatalım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde siz de mesela herhangi bir filme altyazıyı çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.